Hi guys, welcome to my channel. I am Kerem, please like my videos. Merhabalar, ben İş Makineleri Kerem Usta kanalından sunucunuz Kerem Usta. Bugün beton atma, beton pompası, mikser çalışmalarını izleyeceğiz birlikte arkadaşlar. Taliplerimi mi bekliyorum diyorsun buradan? Çamaşırlarımı yıkayacak abla yok diyorsun, taliplerimi bekliyorum diyorsun. Bak yayınlarım bunları. Ciddi misin? Yok, yayınlamam.
Yayınla abi, yayınla. Abi eli ayağı düzgün bir tane varsa ben de arayayım.
Tamam, evet arkadaşlar, talipler çoğaldı. <laughs>
Vallahi hepsi arar.
Hepsi razı mı?
Traktörler yok, kalfa yok, bok da yok.
İnşaatı sana mı bıraktılar?
Bana güvenirlerse tamam.
Ne dedin anlamadım, bir daha söyle. Evlendirme programı gibi olduk, hayırlısı bakalım. Ama yenge izlerse tavayla girişir, haberin olsun. Yenge izlerse tavayla terlikle girişir, haberin olsun.
Yenge yok.
Evet, ölçülerini söyle hadi bakayım. Taliplerini bekliyorum madem.
Abi 1.70 boyunda olsun, biraz kilolu olsun.
He.
Mavi gözlü olursa daha iyi olur.
Oh ne de güzel. Suyundan da koy. Başka?
Sarışına kurban olurum.
<laughs> Kendini de tanıtsaydın bari. Eyvah eyvah. Sağ ol İsmail Bey, hoş geldin.
Bana da hoş geldin var mı?
Hoş geldin, hoş geldin Kerem Bey.
Teşekkür ederim. Nasılsın İsmail abi? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Videolarımın gülü oldun artık.
Öyle mi? Ünlü mü oldun?
He, çekiyoruz. <laughs> Ne olacaksın yakında?
Ünlü olacağız.
Evet.
İnşallah.
İsmail Bey arkadaşlar.
Olurum ben inşallah.
Emreoğlu İnşaat'ın bel kemiği.
Ha?
Sağ kolum olsun. Sağ kol, evet. Sağ kol arkadaşlar. Ustam kolay gelsin. Makinacılar, işverenler, operatör arkadaşlar, parçacı arkadaşlar, buradan hepinize sesleniyorum. Siz de çalışma ortamlarınızı, makinalarınızı, çalışmalarınızı, ortamlarınızı, ürünlerinizi, durumlarınızı, ne bileyim söyleşilerinizi çekip bana atın. Güzel bir kamerayla, kaliteli bir kamerayla çekip bana atın. Ve ben de onları kanalımda yayınlayayım arkadaşlar. Yalnız mutlaka ve mutlaka unutmuyoruz. Kerem Usta, İş Makineleri Kerem Usta kanalından Kerem Usta bizim bu videomuzu kullanmaya izinlidir diye de videonuzun bir kenarına belirtmenizi rica ediyorum. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasıl gidiyor çalışmalar? Gayet iyi, süpersiniz. İş disiplinine, iş güvenliğine uygun bir şekilde baretleri de takmışız, harikasınız. Teşekkür ediyoruz. Şöyle şunun içinde çekelim. Bu bana lazım olacak çünkü. Eğer ki siz de çekmek istemiyorsanız ya da beni davet etmek isterseniz ben gelir sizleri çekerim. Görüntülerinizi kaydederim, çalışmalarınızı, durumlarınızı, söyleşimiz olur, konuşmalarımız olur. Bu şekilde bizlere, operatör arkadaşlara, herkese sizin de katkınız olabilir. Katkı sağlamak isterseniz güzel çalışmalarınızı mutlaka ve mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Harika, her şey süper. Elinize sağlık. Taş ocağı olsun, mermer ocağı olsun, ocaklarda, şantiyelerde, nerede çalışıyorsanız, nasıl çalışıyorsanız, nasıl olursa olsun çalışın, gelmeye çalışırım. Sizleri görüntülemeye çalışırım ya da videolarınızı kendiniz çekin atın arkadaşlar bana. WhatsApp'tan atabilirsiniz. Kanalımın üst sayfasında Facebook linkim var. Oradan Face'te arkadaş ekleyerek oradan ulaşabilirsiniz.
İsim ne? Metin abi. Şoförlük nasıl? Keyifli mi? Güzel mi? Zor mu? Mikser şoförlüğü keyifli diyorsun. Harika çalışma. Evet. Metin abi teşekkürler ediyoruz. Kanalımdan yorum yazarak, mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Mutlaka o arkadaşlar birileri duysun sesimi ya. Siz de katkında bulun. Siz de güzel videolar hazırlayın ve bana gönderin.
Çekerli patladı.
Çiviye bastı herhalde. Yoksa ki topaklayıp götürmezdi tahtanı.
Çividen bir şey olmaz onlara.
İyi hadi bakayım. Mola, çay saati, kola saati. Mesut Bey, az önce kaçıyordun.
Abi.
Topukların götüne değiyordu. Hayırdır, niye?
Abi bir kola istedik de adam bize silah çekiyor ya.
Olmaz onu.
Ya müteahhiti çek de.
Kurt mu geliyordu, köpek mi kovalıyordu? Hayırdır? Junjin JXZZ25-4.11 HP. Sadık Bey hoş geldin Sadık Bey. Kayıplardasın. Karabatak gibi bat bakayım bir betonun içine de görelim hadi.
Oğlum.
Esas iş orada, bir betona bat da çık da görelim hadi.
Onları yıkamaya kimse yok ondan sonra baktın mı?
He?
Yıkamaya kimse yok baktın mı?
Hortumu takarız, yardımcı oluruz ya. Su bağlı nasıl olsa değil mi? Su bağlı.
Su bağlı eldivensiz yıkamaya kardeşim.
Fark etmez.
O da bizde yok.
Tutarız buradan aşağı.
O da bizde yok.
Ne demek istiyorsun şimdi? Kendi elçilerini vermedin.
Kendi ölçülerim belli. Eşek gibi çalışıyor.
Belli mi?
Parayı da millete yediriyor.
Oh ne güzel. <laughs> Endamımı da gördünüz diyorsun. Tamamdır arkadaşlar. Demirci arkadaşımız kendisine talip olanları kriterlerini de söyledi, bekliyor.
Acilen.
Acilmiş. Duyurulur.
Arkadaşlar biz çekimlerimize devam ederken Kırgır Şamatı'ya da devam ediyoruz. Alınmayın. Konuşmalarımızı da başka yerlere çekmeyin lütfen. Şaka tabii ki ama ciddilik payı da vardır mutlaka. Var ya dökülmüyor. Evet arkadaşlar, pompa operatörü arkadaşımıza da sorduk. O diyor ki Allah'tan sağlık, sıhhat, başka bir şey istemiyorum diyor. Huzurluyum, mutluyum diyor ailemle diyor. Neydi ismi ustacığım? Mesut Ustam, kolay gelsin. Sadık şöyle yakından çekeceğim de sen şimdi üstüme tutarsın onu. Kızdın bana herhalde. Sıçratırsın. Hazır para yemeye
Lazım yani.
bir hatun lazım diyorsun paralarımı yemeye. Hiç belli olmaz. Nasip. Hiç belli olmaz. Nasip diyorum. Yakından çekelim seni şöyle.
Çalışmayacak, yatacak abi.
Yakışıklı mısın görsün. Yaş kaç? Boy kaç?
Çalışmayacak, evde yatacak abi.
Çalışmayacak. Benim paraları yiyip içip yatacak diyorsun.
Bana bakacak tamam.
Tamam hadi bakalım. Daha büyükleri, daha uzunları vardır illaki. Onlardan da o makineleri kullananlar da bizi izleyenler vardır illaki. Neden beni davet etmiyorsunuz? Gelip sizleri de çekeyim. Daha renkli, daha çeşit, rengarenk makinalarınızı, büyük makinalarınızı gelip çekebilirim. Yeter ki beni çağırın arkadaşlar. Kanalımın ana sayfasının üstünde Face linkim var. Oradan ulaşabilirsiniz. YouTube'daki ileti bölümünden ulaşabilirsiniz kanalımdan. Videoların altına yorum yazabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Bir sürü şey arkadaşlar. Yeter ki çekin ve bana ulaşın.
Parası yokmuş, o da para mı istiyor? Oradan anlaşılmıyor, ne diyorsun? Mesut nereye kaçıyor? Goodbye. Hoşça kalın. Kerem Usta'dan sevgilerle hepiniz Allah'a emanet olun.